Leyla, Leyla.
J. Üstüm başım hala leş. Harbi Anadolu flex. Takside çalan eşek.
Marmara'nın yeni bölümünden herkese selam dostlar. Bildiğiniz üzere geçici bir dört günlük ban yedik. Genel bir durum, özel bir, sadece beni kapsayan bir şey değil. Kanalda videosu var, izlemeyenler oradan bakabilir. Şimdi yapacağımız şey Paskalya çarı yapmak arkadaşlar. Paramız var bir miktar. Pazar çarımızda sıkıntı olmadığı için pazar çarımız var. Pazar çarımızda paramız var. Buna item dizeceğiz arkadaşlar. Birinci köyde Paskalya çarı yapacağız. İsmini Paskalyus yapmayı denedim. Bakalım Paskalyus kimse almamış. Açalım bunu. Yavaştan ben buna itemler bakayım pazardan. İtemleri aldıkça da ufaktan gelelim, kasalım, ayarlayalım, binek falan. Her şeyimizi çözelim dostlar. Bakalım şöyle Paskalyus çarımız hazır. Hayırlı olsun. Kankalarım, arkadaşlarım, sevgili dostlarım, yaptık şöyle çarımızı ufaktan. E, yaptığımız şeyleri söyleyebilirim. E, emaneten şöyle bakır küpeli bir e, bin beş yüz E P'li, bin beş yüz E P'li ayakkabıları aldım. Ayrıca bir tane de zırh. Onun dışında artı, artı yedi gümüş bileziği beş M verdim. E, artı altı zaten keşişimiz. Bu da artı altı, bu da artı altı, bu da artı altı. Onun dışında e, savaş kaplanı artı dokuz aldım. Bunu da on beş M aldım. Kuşağımız da aynı şekilde emanet dört günlük artık emanet itemle takılacağız. Berkay kardeşime selam olsun buradan. Ayrıca e, Kral Kaplan bineği aldım on üç M'e. Bunun birkaç saati gitmiş ama yarım günü gitmiş ama hiç önemi yok, zaten bitecek bir şey değil. Şöyle e, maymun yumurtası buldum yerden. Bunları da bir açalım sizinle birlikte. Bunlara güzel bir isim verelim. Şöyle ban. Kabul ediyor mu? üç harfli kabul etmiyor değil mi? Bannet yapalım. Hani ban yememizin şeyini olsun. İkincisine e, Hookman yapacağım aga. Bakalım. Üçüncüsüne de Ziya yapacağım arkadaşlar. Ziya. Bakalım pet tiplerine bakalım. Birinciyi çağıralım. Yanımızda en azından bulunması lazım. E, tip iki işimize yaramaz. E, geç. Zaten başlangıcı falan çok kötü. Bunun da başlangıcı kötü. Bunun bak sonuncunun başlangıcı çok efsane. Bayağı güzel. İkinciye bakıyoruz. Pit, e, <laughs> pet tipi beş. Bak bu güzelmiş. Ama e, savunması da yüksek ha. Bak bu olabilir. Savunma bizim için önemli çünkü Paskalya'dan gelen slotlar bayağı canımızı okuyacak gibi. Sürelerine bakalım. dört günlük. Birinci on dört günlükmüş. Diğeri iki günlükmüş. Olsun, sıkıntı yok. Bunun tipine bakıyoruz arkadaşlar. Tip altıya. İşte bu ya. Yani tip altı zaten belliydi. Başlangıcı bir nokta sekiz E P, bir nokta dokuzda defans veriyor. Tip altı e, tek sıkıntısı iki günlük. iki günde bir bir tane protein lokmasını yiyecek. Olsun, yesin. Ziyafetimiz hayırlı olsun diyelim. Şimdi ben çarı ufaktan kasmaya başlayayım. Bunu bedensel yapacağım bu arada. Ee, burada ne hileler mi var? Başka tarafa geçelim. Kendimize güzel bir yer bulalım kasabileceğimiz. Şöyle hilelerden bir tık uzak. Haydi bakalım kasıp gelelim. beş level olduk dostlar. Gidelim. Adettendir. E, skill'lerimizi alalım. Hava kılıcı dediğim gibi. Ve bu arada e, Paskalya kesmek için arkadaşlar Yani normalde full H P veririz ama ufaktan S T R de lazım. Ama defans daha önemli aslında. Ben şöyle yapmaya karar verdim. Şu an karar verdim. iki H P bir S T R, bu şekilde devam edeceğim. Ee, bu çarı ilk başta on sekiz levelde bırakacağım. Çünkü loncam yok. Ee, yirmi bir yirmi iki olsun istemiyorum çarı. Bu arada bunda e, eldiven falan da yok. Bir sıkıntı olabilecek gibi geliyor. Bakalım eldiven ayarlayabilirsem bu gece bir eldiven de ayarlatmaya çalışırım. Bir arkadaşa düşürtmeye çalışırım. Neyse bilmiyoruz artık, bakacağız. Diğer çarımız açılana kadar bu çarla devam edeceğiz. Şöyle bedenselimizi alalım. Bedensel skillimizde hava kılıcı. Direkt hava kılıcını arkadaşlar. Hava kılıcını master yapana kadar full hava kılıcı vereceğiz. Gidelim çarı tekrardan kasalım. İlerleyen levellerde görüşürüz. Dostlar on bir level olduk. Şöyle petin de e, göstereyim size. Daha altı level. Onu daha kasam on level yapamadım. İtem düşmüyor yere. Level atlatamıyorum. E, bir satıcıya uğramamız gerekiyor. Ya da silah satıcısına falan ama şu anlık gerek yok. Zaten ufak ufak kasılıyoruz. İlk artışında iki nokta üçe çıktı. Gayet güzel. H P ve savunması bizim için gerçekten önemli olacak. Yani zaten en fazla biz yirmiye kasarsak onu da yirmiye kasacağız. Ama ufaktan bize H P ve savunma sağlaması gerçekten şahane olacak arkadaşlar. Ufak ufak kasıyoruz. Güzel şeyler yapacağız. Bu gece başlayacak Paskalya. Bakalım e, kesebilecek miyiz? Neler yapacağız? Birinci köy çarı ayarlıyorum. Birinci köy çarı olarak hazırlıyorum. Onu da tekrardan söyleyeyim. Bakalım e, on ikiden sonra buna bir şey düşürmeyi e, düşünüyorum. Yani düşürttürmeyi gerçekten. Bir eldiven şart ya. Eldivensiz gerçekten zor olacak. Bir eldiven inşallah düşürebiliriz. Düşürebilirsek çok güzel olacak. Yani e, rica edeceğim birilerinden düşürmesini. Bakalım deneyeceğiz. Ne yapalım? Çar ufak ufak kasılıyor. Hava kılıcını on yedide master yapacağız. Bir gelsin. Hep birlikte. Büyük ihtimalle tek de geçmeyecektir. Gideriz, sıfırlarız. Onunla uğraşırız arkadaşlar. Kasılmaya devam ki. Hava kılıcı on yedide master oldu arkadaşlar. Çarımız da on sekiz level. Pet'i ufaktan kasıyoruz. Pet'i e, birazcık bıraktık. O, ta, o tava bıraktık. Kasıldı. İsmini de Ziya yapmıştık en son. Bildiğiniz gibi. Gayet güzel gidiyor. Yani eventin başlamasına iki saat var. iki saat boyunca yapacak bir şeyimiz yok. Birinci köye gidelim. Olabildiğince hızlı ayakkabılarımızı falan takalım. İkinci, birinci köyde bekleyeceğiz artık. Event başladığı zaman. Event gece başlayacak. Gece ikide başladığı için sesli olarak videoyu çekemeyebilirim ama hızlandırma, müzik tarzında bir şeyler yaparız artık. Tabii event başlarsa herhangi bir sıkıntı olmazsa diyelim. Neyse, lafı fazla uzatmadan çarımız hazır. Çarımızın toplamda peti de çağırdığımız zaman peti de e, metin keserken level atlatacağız. beş dört yüz canı var. E, bineğimiz de var. Şimdilik e, bir levellik kılıç var elinde. E, onluk kılıcı alacağım event başladığı zaman. Hatta şimdi alalım ya. Onun pek de bir şeyi yok.
Evet onluk. Neyse ki yirmiye kasmamışız. Obsidyen çekici çift eli alalım. Çift elden. Ha, bu şekilde metinlerimizi keseceğiz arkadaşlar. Artık göreceğiz bakalım neler yapabileceğiz. Evet bekleyelim, ne yapalım. Paskalya eventi devam ederken dostlar sizlere göstermek istediğim altı tane büyülü yumurta kastım. Onun dışında da bütün Paskalya yumurtalarını topluyorum, birleştiriyorum. Bunları ilerleyen zamanlarda çevireceğiz. Şimdilik elimizdeki altı tane büyülü yumurtayı her e, yumurta üç defa açılıyor diye biliyorum. E, o şekilde olması lazımdı. Birer kez hepsini açalım. Açtıktan sonra sanırsam otuz dakika ya da bir saat sonra ikinci açımı yapıyorduk. Haydi başlayalım o zaman. Birinciden yan kaldık. Aynen üç kere açabilirsin diyor. Bak bir daha denediğim zaman otuz dakika sonra. Tamamdır. İkinciden münzevi aldık. İnşallah ticareti vardır. Ticareti büyük ihtimalle olmayacak. Ve bu çarımızda bildiğiniz üzere diğer çar banlandığı için farklı bir çar bir işimize yaramayacak diye düşünüyorum. Belki ticareti vardır. Bundan ne çıktı? Yine yang çıktı. Diğerinden e, ejderha madalyası. Bundan da yang çıktı. Diğerinden de nar suyu. Gerçekten ilk açımları çöp diyebiliriz. Üzücü. Büyülü yumurtalarımızın kalanını açmaya geldim dostlar. Bir tane de yeniden düşürdüm. İlk başta onu açalım. Yine yang çıktı. Bugün gerçekten bir e, enteresanlık var. Bunların ikinci açımlarından arttırma kağıdı çok güzel. Yang. E, yang. Yine yang. Kan kırmızı inci. Yang. Yani hep yang çıkıyor. Bir tane arttırma kağıdı çıktı. Neyse ne yapalım. Devam. En azından bağlı değil. Dostlar iki tane daha şöyle büyülü yumurta düşürdük. Bunları da bir açalım. Arttırma kağıdı çok güzel iki oldu. Diğerinden ne çıktı? Yang çıktı. Bunların süresi henüz gelmemiş. dokuz dakika sekiz dakikası var. sekiz dokuz dakika sonra bunları da deneyelim hep beraber. sekiz dakikamız olmuştur diye düşünüyorum. Haydi bakalım şunları açmaya devam edelim. Efsun nesnesi. Birincide çok güzel bir başlangıç yaptık. Bunu arttırmanın yanına alalım. ikiden devam. Ayı sütü. Hangisinden bu? Küçük. Bu çarda kullanırız. Sıkıntı yok. Üçüncü münzevi tavsiyesi. Aga bunların ticareti yok büyük ihtimalle. Bu çarda kalacak. Neyse ileride belki bu çarı farklı bir şeyde değerlendirebiliriz. Devam edelim. Yang. Ee, güneş özütü. Yang. Bunların süresinden ne geldi? Beyaz inci. Hmm, beyaz inci güzel. beş M. Güzel güzel. Ben bunların fiyatları büyük ihtimalle düşer ama bu ikisinin on altı dakikası var zaten. Diğerlerini bitirdik arkadaşlar. Güzel. Devam edelim. Bunları da ilerleyen dakikalarda açarız. Ee, bir efsun nesnemiz, iki tane arttırma kağıdımız, iki tane münzevi, bir tane de beyaz incimiz var. Fena değil diyelim. Çok fazla yank atıyor. Biraz daha yankı az atsa çok güzel olacak. Neyse. Haydi devam. Paskalya bölüm bir diyelim arkadaşlar buna. Ee, ve elimizdeki son üç yumurtayı açalım. Bildiğiniz gibi doksan level çarımız ban yediği için e, birinci bölümü birinci köyde yaptık. Ama banımız açıldığı zaman Paskalya bölüm iki olarak tekrardan e, kanala yüklenecek ve doksanlık çarımla e, yapmayı deneyeceğim. Tabii yapabilirsem. Yapamazsam bu çarla değil, e, yine eldivenli olan kendi ana çarımın yan karakterleri ya ikinci köy ya birinci köy farmı e, yine yapacağız arkadaşlar. Açılmasını bekleyeceğiz bir süre. Çünkü birinci köyde gerçekten çok kalabalık ama siz de tercih edebilirsiniz. Geceleri ve sabah saatlerinde yine ben burada kesmeye devam edeceğim tabii bu çarla. Hadi şu üç taneyi daha açalım. Liderin kitabı.
Ee, Yang. Onu bir kere daha açacağız. Güneş özütü küçük. Bunların ikisi bir kere daha açılacak arkadaşlar. Ben onları da açayım. Ondan sonra e, videomuz noktalansın. Şimdilik noktalamayalım. O zaman otuz dakika sonra şu ikisini de bir kere daha açalım. Daha sonrasında da bu bölümümüzü noktalamış olalım dostlar. Son iki yumurtamızın da açımına geldik. Birinciyi açıyoruz Yang. İkinciden de Yang çıkıyor ve videoyu noktalıyoruz dostlar. Ee, kazancımız bir efsun nesnesi, iki tane arttırma, bir tane de beyaz inci. Münzeviler bu çarda işe yaramaz, ticareti de yoktur diye düşünüyorum. Varsa çok güzel. Onun dışında geri kalanları da stokluyorum arkadaşlar. Bunları e, şehirdeki tavşan mı ne var ondan çevireceğiz. Neyse. Haydi bakalım, bu video bu kadar olsun dostlar. Paskalya iki bilmiyorum. Belki ikinci köy, belki de map'te falan ya da farklı bir yerlerde yapabiliriz. Her neyse, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.